İnek ver şu telefonumu. Ya telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaçın. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Kaç kaç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım.
Sesi var kendi yok. Nerede bu ya? Oo gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Oy neyin sesi geliyor? Aa evin içinde. Allah Allah mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa mutfak burası herhalde. Burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa babam bulayım. Baba baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi. Aa babamın sesini duydum. Balkondaymış. Baba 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 baba.
Nisa'nın sesi geliyor. Aa Nisa buradaymışsın.
Baba inek geldi.
Ben de seni arıyorum. Ne geldi?
Baba inek geldi. Telefonumu ne hale getirdi baksana.
Ya ne telefonu ne ineği ne diyorsun sen?
Baba Baba.
Ne oldu?
Bak.
Oh! Ya ne yapmış? Kim yaptı bunu?
İnek.
Ya kızım ben bunu yeni almıştım.
Evet baba.
Aa, şuna bakar mısınız?
Bak baba. Katlanan telefon olmuş.
Telefon. Telefon L olmuş. Artıya benziyor, L'ye de benziyor.
Evet.
Kim yaptı? Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır baba, inek var orada. Bak.
Bence bunu sen yaptın. Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır.
Evet evet bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Baba bak istersen.
Beni kandırıyorsun değil mi? İnek var diye.
Baba bir bakar mısın? Baba ses geliyor bak.
Ha bu ne? Ha bir saniye. Bu möğleyen ne Nisa?
Baba inek.
İnek mi?
Baba çadırın içine gir baba.
Ya çadırın içine gir diyor. Nisa inandım şimdi. İnek var. O telefon ne olmuş?
Evet baba.
Marul maydanoz bir şey yok muydu?
Baba yoktu.
Verseydin giderdi. Nisa nasıl göndereceğiz bunu? Telefon da gitti.
Baba sende yiyecek bir şey yok mu?
Ne?
Yiyecek bir şey yok mu sende?
Bende yiyecek ne var? Telefon var. Al telefon da gitmiş. Aa bir saniye Nisa. Bende Tadelle var. Sana almıştım.
Aa!
Evet evet işten gelirken sana almıştım da.
Baba bunu verebiliriz.
İneğe mi vereceğiz bunu?
Evet.
Kızım bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Ya baba bir şey olmaz.
Çok pahalı o.
Bir tane daha bana alırsın.
Tamam. Neyse gitsin evimizden de neyse. Aynen doğru söylüyorsun Nisa. Mantıklı. Evimizden gitsin de yeter ki.
Evet. İnek hep evimizde mi kalsın?
Tadelle madelle. Yani ben inekle beraber yatamam. Sen yatabilir misin?
Ben de tamam.
Ben yatamam. Hayır gece möğler falan olmaz. Verelim gitsin Tadelle'yi getir.
Evet.
Tadelle'yi ben yedireyim tamam mı? Gel beraber gidelim ama.
Tamam baba.
Tadelle'yi vereceğiz.
Geliyorum baba.
Hadi. Hazır mısın?
Evet baba.
Nerede bu inek? Dur şu tarafa geçeyim ben o taraftan atlarsam. Bu taraftan önüne çıkarım ha. Şimdi Tadelle'yi nasıl yedireceğim ineğe?
Baba yedireceksin.
Ağzını... Evet. Telefonu ne yaptı? Telefonu ağzıyla mı kırdı?
Evet.
Tamam ağzını açıyor değil mi?
Evet.
Şimdi ağzını açınca ben bunu sokacağım Nisa. Hazır mısın? Yaklaş yaklaş yaklaş. Kapıya doğru gel gel. Sen de benimle geleceksin.
Tamam baba.
Çadırın arkasına saklanırım ben hem. Oo çok güzel oldu. Nerede, burada mı inek?
Evet baba orada.
Hah, gel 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 gel. Ha, çıkalım. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Ha koy koy.
Tamam.
Koydun mu? Ha çadırı da kırdın.
Geldim.
Nisa çadırı da kırdın. Nerede bu?
Baba buradayım.
Sen buradasın anladım da inek nerede?
Baba bilmiyorum.
Ah. Ah Nisa inek.
Ne? Baba kaçmış.
Nerede inek? Nisa.
Baba kaçmış.
O kaçmış.
Gel kapıyı kilitleyelim.
Kapıyı kilitleyelim diyor. Kilitle kilitle.
Evet baba.
O Nisa. Tadelle bana kaldı. Ha bana bölüşelim o zaman.
Ya.
Tamam bölüşelim mi bunu? Vallahi 2 saattir elimde duruyor, canım istedi. Bölüşelim bunu tamam mı?
Tamam.
İnek de gitti zaten.
Evet.
İneğe Tadelle vermeye de gerek kalmadı.
Evet.
Bravo Nisa. Ne yaptık? İneği gönderdik. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine gitmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay. Arabanın anahtarı zıp zıp. Karton ket. Zıp zıpla yakalayacağım onu. Bir plan yapmalıyım. Evet, zıp zıpla yakalayacağım.
Aa, bagaja geliyor. Eyvah, bagajda kalacak. Karton Cat ne yapıyorsun? Bagajda kilitli kalacaksın. Eyvah, bagajda kilitli kalacak. Dur, bagajı kapatma. Bagaj kapanıyor. Bagaj kapandı. Karton Cat içinde kaldı. Dur Karton Cat, çıkaracağım seni oradan. Açıldı mı? Açıl, açıl. Bozulacak zamanı buldu ya. Anahtar mı çalışmıyor acaba? Açıl, açıl. Eyvah, ne yapacağım? Ama zıp zıpla açmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Hadi Nisa, göster kendini. Ne diyorsun Karton Cat, anlamıyorum. Ne? Duymuyorum, bir daha söyle. Kurtarayım mı seni? Tam kurtaracağım zaten. Bekle, hemen kurtaracağım. Bunu nereye taksam ya? Ha, olacak. Bekle Karton Cat, az kaldı. Of ya, olmadı. Ne yapsam acaba? Aa, babamdan yardım isteyeyim. Baba, baba.
Ne oldu Nisa? Ne oldu? Çok işim var. Çabuk söyle.
Karton Cat bagajda kilitli kaldı.
Hangi bizim arabanın bagajına?
Evet.
Ya sen bizim arabanın bagajına ne yaptın? Arabaya mı biniyordun?
Evet baba, hayır baba ben bilmiyordum. Karton Cat biniyordu. Ben onu durdurmaya çalıştım ama bindi.
Oh. Nerede? Araba nerede?
Evet baba, bak şurada.
Yürü yürü. Allah'ım yarabbim. Aa, tamam geldim ya.
Çabuk baba, çabuk.
Karton ket arabada ne işi var? Nisa şu arabayla uğraşmayın diyorum ben size.
Baba ben de bilmiyorum.
Arabanın anahtarı nerede?
Burada bak.
Nerede? Getir. Getir ver bakayım. O lamba yanık kalmış. Ya bu arabanın aküsü mü bitti Nisa?
Evet. Baba ben şunlarla deneyeceğim.
Neyle açtın? Onlar ne yaptı? O zıp zıplar ne geziyor burada?
Baba ben bu zıplarla denemeye çalıştım ama olmadı.
Zıp zıplarla denemeye çalıştın olmadı mı?
Böyle bağlamıştım, olmadı.
Allah'ım ya Rabbim. Aa, camlar açık. Nisa arabanın camları açık.
Hangi düğme baba?
Bak şu düğme var ya. Nerede o düğme? Bak burada kapı kilit düğmesi vardı. Nerede ya? Ha bak burada.
Nerede?
Aa, bu da çalışmıyor. Allah Nisa çalışmıyor.
Baba çalışmıyor çünkü araba açık değil.
Arabanın... Hayır, arabanın aküsü bitmiş.
Aa!
Arabanın aküsünü bitirmişsiniz. Lambalar açık kalmış. Yürü bagaj açacağız gel. Gel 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 gel.
Baba bunu deneyelim.
Neyle onunla mı? Ver bakayım.
Baba sen bunu tut.
Getir. Aa Nisa, Nisa bu ip şey lastik lastik.
Ben... Evet baba, olur işte. Baba şimdi bunları buraya geçirmeye çalışacağız.
İnşallah deneyeceğiz. Hadi Nisa sen oraya takacaksın ben buraya. Abi Nisa bu çok kalın girmez ki.
Baba benimki Geliyor.
Benimki olmuyor, bu girmiyor Nisa. O Nisa karton ket bir şey diyor.
Baba ne diyor bu? Ne diyorsun?
Ne diyor?
Kurtarın ben diyor baba.
Ya kurtaracağız, biz ne için uğraşıyoruz? Hadi Nisa. Az kaldı Nisa, benimki yok ya Nisa benimki girmiyor. Nisa benimki girmiyor.
Baba oldu.
Oldu mu?
Evet baba bak.
Ha nerede? O Nisa girmiş seninki.
Bak. Evet girdi baba.
Ha benimkini bırakayım dur. Aa Nisa tamam. Oh.
Açılıyor.
O Nisa bayağı açıldı.
Evet.
Dur şimdi bak Nisa ben buradan tutacağım tamam mı? Evet sen oradan zıp zıpı taktın mı?
Taktım.
Açılıyor. Nisa açılıyor.
Evet baba açılıyor.
Hadi. Aa, açıyoruz. O kalkıyor Nisa, bagaj kalkıyor.
Baba biraz daha aç. Seninki ben seninkini de sokacağım, sen takacaksın onu da.
Ha diğer zıp zıpı mı?
Evet.
Ha doğru söylüyorsun dur. Bekle.
Biraz daha açalım.
Biraz daha. Dur Nisa bekle. Az daha. Bakayım. Yok görünmüyor.
Girer mi baba bak.
Bilmiyorum dene dene. Çabuk. Nisa çok ağır. O, giriyor mu?
Giriyor baba.
Girdi mi?
Hadi baba biraz daha it.
Biraz daha mı? Biraz daha ittim. Tamam oldu mu? Olmuştur.
Oldu baba. Oldu.
Tamam olmuştur artık ya.
Hadi baba.
1, 2, 3. Hadi. O oluyor. Kalkıyor gibi.
Oluyor bu.
Ya kalkıyor. Ya Nisa akü bitmiş. Nisa arabanın aküsü bitmiş.
Baba.
Allah'ım ya Rabbim ya. Lambaları açık bırakmışlar. Melisa mı açık bıraktı?
Baba ben bugün arabaya dokunmadım bile.
Allah akü karton ket mi oynadı acaba? Hadi Nisa. Hadi Nisa.
Hayır.
Açılacak.
Açın.
Karton ket de susmuyor ki Nisa.
Evet baba bir şeyler diyor anlaşılmıyor. Zaten açmaya çalışıyor.
Allah ben de anlamıyorum ki. Çekmekten anlamıyorum. Nasıl kilitlenmiş? Nisa çok feci kilitlenmiş arabam ya. Uf, arabam ne hale geldi Nisa. Her yerine bir şey taktık arabanın. Uf, araba var ya. Haşat oldu. Ha, karton ket çıkacak. Oh açılıyor. Nisa açılıyor. Oh, oh açılıyor.
Baba niye bıraktın?
Oh, çıkıyor çıkıyor.
Açıyor.
Ya karton. Aa Nisa karton ket at.
Baba seninki çıktı.
Ben çıkarmadım, karton ket bıraktı.
Baba dur.
Tamam Nisa şimdi.
Baba niye attın?
Yok tut tut. Hayır lastiği bırak. Çek sen de. Aa, seninki de çıktı. Şimdi bagajı kaldıracağız bagajı. İkimiz bir olacağız. Güçlerimizi birleştireceğiz.
Baba yapma lütfen.
Yok ya. Aa, az kaldı. Bakayım görünüyor mu?
Baba içinde. Baba hadi.
Az kaldı Nisa. Nisa az kaldı.
Baba orada.
Orada mı?
Evet.
Tamam. Nisa açtığımız anda arabanın içine saklanacağız tamam mı?
Ya baba peşimizden gelirse?
Ya artık bilmiyorum ne yapacağız orada o zaman düşüneceğiz.
Baba açıldı bırakalım kaçalım.
Hayır şimdi ben tutacağım onu. Sen arabanın içine bin. Koş arabanın içine bin. Ben geliyorum ardından tamam mı? Bir. O çıkıyor. Kartoke çıkıyor. Bindin mi?
Bindim.
Çabuk ol. Binmemişsin daha. Bin. Ha. 1, 2, 3. Ha, açtım. Oh. Nisa.
Baba beni çabuk bin.
Nisa neredesin? Geldim mi? Geldim. Geldim Nisa.
Baba bakayım.
Ne oldu? Neye? Çıktı mı? Nisa çıktı mı?
Yok baba daha çıkmadı.
Çıkmadı mı?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya kapıyı açtık.
Kapıyı açtık bitmiyor.
Aa, bagajda mı? Ne oldu? Bagaja yapıştı mı? Niye çıkmıyor bu?
Çıktı baba.
Çıktı mı?
Evet çıktı.
Çıkmış Nisa.
Baba çıktı gidiyor.
Çıkmış. Ne tarafa doğru gidiyor?
Evet. Baba ileri doğru gidiyor.
Tamam tamam.
Baba köşeye dön çıkalım.
Köşeye döndü mü?
Evet.
Tamam yürü. Aa, Nisa bagaj açık. Nisa bagaj açılmış bak.
Açık baba bak açtık biz.
Aynen. Bak. Ha ne olmuş? Ha Nisa?
Baba içinde yok.
Nisa ne olmuş?
Baba bu ne?
Aa, dağıtmış.
Buraya da atmış.
Dağıtmış bagajı ya.
Ya baba ya çıkarsa bunları.
Yani vallahi dağıtmış, şuna bak bagajda. Atmış çıkarken içini dağıtmış bu.
Baba zıplar benim evde oynarım ben.
Tamam hadi sen alacaksın zıp zıplarını, al oraya. Al onları. Arabanın anahtarı nerede?
Arabanın anahtarını almış.
Karton ket mi aldı?
Evet. Baba ben yere bırakmıştım ya. Baba yürü koş peşinden gidelim.
Koş Nisa koş. Arabanın anahtarı gitti koş.